Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Birinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi şekil 1'de kinetik sürtünme katsayısının sabit olduğu yatay yolda M kütleli cisme F kuvveti uygulandığında cisim A ivme ile hızlanıyor. A ivmesiyle hızlanıyor. Cisme etki eden sürtünme kuvveti de Fs oluyor diyor. Şimdi harekete geçmiş yani bu. Bir kuvvet, unutmayın, sadece ve sadece uygulandığı noktada bileşenlerine ayrılır. Böyle göstereceğiz. O zaman Fx beni götüren kuvvet. Burada Fy de ne yazık ki biraz daha bastıran kuvvet. Şimdi yine de hareket var ve sürtünme var. Buna da lütfen dikiz. Şimdi sürtünme kuvvetinin ne olduğunu bir hatırlayalım. K çarpı N diyorduk. Bu sürtünme katsayısı, N de yüzeyin gösterdiği tepki kuvveti. Şimdi burada kendi ağırlığı var mg. Bir de Fy bastırıyor. O zaman N dediğimiz şey mg artı Fy olarak gösterilecek. Normalden daha fazla bir sürtünme kuvveti var. Harekete geçti diyelim ki, yani ivmeden bahsediliyor ya, şöyle yaparsanız da sürtünme kuvvetini ifade edersiniz. O zaman ivmeden konuşacaksak F net eşittir M çarpı A diyorum. Fx bizi götürmeye çalışıyor. Sürtünme kuvveti de engellemeye çalışıyor. M çarpı A diyoruz. Bu ivmeden bahsediyoruz. Ve sürtünme kuvvetine ne olur diyoruz. Şimdi peki her şeyi bırakıp şöyle güzel güzel yatay bir F uygularsak ne olacak? Burada mg varken burada da tabi tepki kuvveti olacak. Kimse ekstradan bir şey getirmiyor, götürmüyor. N eşittir mg olur. Güzel. Buradaki sürtünme kuvveti de çok tatlı bir şekilde bu tarafa doğru yine Fs üssü diyerekten hesaplanacak tabi. Bu ikinci kısım. Bunu unutmayalım. Şimdi yeni sürtünme kuvvetini Fs üssü dedik ya, K çarpı N dediğimiz yerde N artık mg'dir. Dikkat edin, burada mg'ye bir de Fy ekliyorduk. O zaman sürtünme kuvvetinde bir azalma var. Bu doğru. Azalır azalır diye %50'ye getirdik. Şimdi ivme nasıl olacak? O daha kolay oldu. Sürtünme kuvveti yani kasan kuvvet azaldıysa bana da yani problem yok. Hem F, bak eskiden küçük bir kuvvet vardı, Fx vardı. Şimdi F tüm gücüyle burada. Kuvvet artmış durumda. Sürtünme de azalmış durumda. Yani nefis bir ortam var. Eşittir M çarpı A üssü dediğimiz olay. Bu artmış, bu azalmış, aradaki fark coşmuş. O zaman kütle de sabit olduğuna göre ivme de coşar diyoruz. İvme artar. Sorumuzun yanıtı Adana oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. İkinci sorunun çözümünde karşınızdayız. Burası bataklık gibi bir yer, cehennem gibi bir yer. Bakalım ifade edebilecek miyiz? Çok sert bir soru bu. Hemen birinci testin ikinci sorusundan sormuş <laughs> olmamız da ayıp olmamış. Kendimizi kötü ifade etmişiz. Şimdi böyle sorular gerçekten özel ve tuzaklı sorular. Mesela bunun bir ikizi de şöyledir. Sürtünmesiz ortamda iki tane cismi böyle yatay düzlemde F kuvvetiyle çekiyoruz. İpteki gerilme T oluyor, tamam mı?
Efendim bunlar sürtünmeli bir ortama girerse ipteki gerilme ne olurmuş? Aynı şey. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde ilerlerken bu kuvvetler F kuvvetiyle ve bu kuvvetler diyorum bu cisimler F kuvvetiyle itiliyor. Sonra sürtünmeli ortama giderlerse K'nin L'ye uyguladığı kuvvet ne olurmuş? Arkadaşlar ikisinin de yanıtı değişmez. Hani buradan buraya o tepki kuvveti değişmiyor. Sürtünme olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani onun için bu K yani o oranın hesaplanmasında yani gerekli olmuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bak şöyle düşünelim. Ben bunu F ile ittim ya, KL'ye bir itme kuvveti uyguluyor. Etkide bulunuyor. Buna biz etki diyelim isterseniz. Bu ne olacak? NKL olacak. Etki tepkiye eşit olduğuna göre tepki gelecek. Tabii ki de tepki K'ya olacak. Bu da NLK olacak. Şimdi benim ivmem, unutmayalım. İvmeyi bulmaya kalkarsak F eşittir kütlelerin toplamı MK artı ML çarpı A olacak. A'yı ben buradan bulabilirim. Ondan sonra NKL'yi bulmak istediğimde NKL eşittir. Ne oldu? ML çarpı sonuçta ivme. O nedir? F bölü MK artı ML şeklinde geliyor. Dikkat dikkat. Yani kütlelerin toplamını bilmeliyim ve ML'nin payını bilmeliyim ki hani kaç oran ne? Yani atıyorum kafadan bu 3M'dir, bu M'dir, tamam mı? Toplam o zaman 4M oldu. L de M ya. Bak F'nin 4'te 1'ini aldı. Bunu diyebilirim. Şimdi burada peki nasıl oluyor? Yine aynı etki var. NKL, tamam mı? Burada da işte NLK. Tabii ki hocam sürtünme var. Onları da unutmayalım bir zahmet. Yani buralara da sürtünme kuvvetlerini FC1, FC2 diye yazdık diyelim ki. Hatta bunların hani sonuçta sürtünmelerin hesaplanması gerekecek. Onu da bir belirtelim. Şimdi baktığımız zaman F eksi FC1 eksi FC2 eşittir. İlk önce ivmemizi bulacağız tabii ki. MK artı ML çarpı A üssü diyoruz. Tabii ki sürtünme kuvveti yüzünden kasılmış durumdayız. Yani ivmemiz azalıyor. Ama ivmeyi sormuyor, dikkat et. Yani K'nin L'ye uyguladığı itme kuvvetini, yani şunu soruyor. Ona odaklanacağım ben. O zaman L için yazmaya kalktığımda NKL eksi FC2 ondan sonra da eşittir işte. Yani ML çarpı A üssü. Böyle bir durumum var. Şimdi durumumuz bu. İyi, güzel. Yani şimdi yaparsak ne olacak burada? Bu ivmeyi bulmaya kalkarsak burada tabii paranteze almam gerekecek bunları. Ama dediğim gibi ister sürtünmeli olsun ister sürtünmesiz olsun, yani o tepki kuvvetinin aynı kaldığını da belirtmek isterim. Şimdi burada tabii genel olarak yapıyorum ben. Bunu da unutmayın. Şöyle yapsaydım belki de çok daha kolay olurdu. Burası FC ya, burası da FC olsun. Hani bunların kütleleri eşit olsun. Hani o zaman buradaki sürtünme kuvvetleri de aynı olur. Burada ne olurdu işte? İvmemizi ona göre hesaplıyorum. Biraz daha kolay çözüm yapayım diye yerim sıkıştı çünkü. Yani kütlelerini eşit aldım ki sürtünme kuvvetlerini de eşit alabileyim. O zaman F eksi 2FS Eşittir 2m çarpı A üssü diye yazarım ben bunu. Sonra L'ye geliyorum. Dikkat. Aradığım kuvvete gidiyorum. NKL eksi Fs eşittir M çarpı tabii ki de ivme. İvme neydi? Şimdi bunu F eksi 2 Fs diye sıkıştırdım. Üzülerek 2M yaptım. Gitti gitti. Bak şimdi buraya NKL eksi Fs eşittir F bölü 2 mi? Bak dikkat. F bölü 2 mi? Evet. 2 Fs var. 2'ye böldüm. Eksi Fs mi? Evet. Bunlar da gitti. NKL F bölü 2 oldu. Neden? Çünkü ben F uygulamıştım. Kütleler de eşitti. O zaman bunu bulduğumuzda ha sürtünme olmuş ha olmamış. Yani ben bunu kütlelerin oranında bölebiliyorum. Şimdi burada neden kaçtım onu söyleyeyim. Tek tek yazmam gerekecekti. Bunları ortak çarpan parantezine alıp K'larını götürmek durumunda kalacaktım. Onun için yapmadım açıkçası. Yani itiraf edeyim. Yani olay sürtünmesiz de olsa sürtünmeli de olsa, isterse yan yana cisimler olsun, isterse iple birbirine bağlı cisimler olsun. Önce sürtünmesi sonra sürtünmeli olursa bunların o ip gerilmesi veya birbirine uyguladığı kuvvet ortamın sürtünmeli veya sürtünmesiz olmasına bakmıyor. Kütleler arasındaki orana bakıyor. Tabii ki de hangi kuvveti uyguladığınıza bakıyor. O zaman burada galiba K yok. Sürtünmeli kısmından dolayı tuzaktı. Yanıtımız Denizli'ye gidiyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 3. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şekilde eşit bölmelendirilmiş sürtünmesiz yatay düzlemde duran O noktasal cismi var. Aynı anda 1, 2, 3 kuvvetleri uygulanıyormuş. Ölçekli bir çizim, kuvvetleri ona göre takılabilirim. Bir süre sonra harekete geçtikten bir süre sonra F1 kuvveti kaldırılıyormuş. Buna göre F1 kuvveti kaldırılınca yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi biz bir ne yaptığımıza bakalım. Şimdi bunlara baktığımız zaman 3 kuvvetin, yani burada 4 birim var. Şöyle gösteriyorum. Şöyle 2, 3, 4 birim, bu F1. Ondan sonra F3'ü istediğim sırada yapabilirim sonuçta. Şöyle geliyorum. Bu F3. Ondan sonra 2'ye 1 şeklinde olacak. 2'ye 1 şeklinde şöyle bir şey oldu. Bu da F2. Bu 3 kuvvetin bileşkesi arkadaşlar sağa doğru bir birim çıkmıştır. F'dir. O zaman ben sağ tarafa doğru şu anda hızlanıyorum. Peki sonrasında ne oluyor? Bir süre sonra F kuvveti kaldırıldı diyor ya. O zaman ben bu tarafa doğru bir hızım olacak şekilde hareket halindeyim. Efendim bir numarayı kaldırınca 2 ve 3'e kaldım ya. O zaman 2 ve 3'ün bileşkesini alacağım. 2 zaten böyleydi. Şu F2. Onun ucuna F3'ü ekliyorum. Şöyle bir şey olacak. Bunların bileşkesi ne oldu bak? Bu sefer ilk vektörün başlangıcından son vektörün bittiği yere doğru ters yönde 2F. Şimdi sen bu tarafa doğru hareket halindeki bir cisimdin. Hareket yönüne ters bir net kuvvetle karşılaştın. O zaman ilk önce seni yavaşlatacak, durduracak. Kuvvetler hala devam ediyor. Bu ikisi devam ediyor. O zaman ters yönde seni hızlandırmaya başlayacak. Yani cisim yavaşlayıp durmayacak.
Ters yönde hızlanmaya başlayacak. Cisim yavaşlar durur. Bu yanlış oldu. Cisim ters yönde hızlanır. İlk önce bir kere sağa doğru gittiğimiz için bir yavaşlama süreci olacak. Birden ters yönde hızlanma söz konusu değil. Bu da olmaz. Önce yavaşlar durur, sonra ters yönde hızlanır. Evet. Yani sonuçta tam aradığımız şey oldu. Yanıtımız bu oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Dördüncü sorunun çözümünde birlikteyiz. Şekilde K, L, N kütlelerinden oluşan sürtünmesiz düzenek diyor, serbest bırakılmış ve bırakılınca iplerde T1 ve T2 gerilmeleri oluşuyor. Şimdi sürtünmesiz olduğu için ve yatay olduğu için burada beni engelleyen herhangi bir şey yok. K'nın ağırlığı bizim lokomotifimiz oluyor. Yani burada ivmeyi sağlayan, bizi hızlandıran, bu şekilde bu tarafa doğru hızlandıran K'nın ağırlığı olmuş oluyor. Şimdi baktığınızda N'ye etki eden kuvvet sadece T2. Bağlı olduğu yerlerden dışarıya doğru çiziyoruz. Aynı gerilmeyi L'ye göre düşündüğünüz zaman bu tarafa doğru gösterebilirsiniz. Şimdi bu ipteki gerilmeyi de T1 olarak göstermişler. O zaman T1'i burada böyle gösteririm. Bu cisme bağlı olduğu yerden de böyle gösteririm. T1'ler de böyle. Şimdi bakalım, K'nin kütlesi L'ninkinden büyüktür. Şimdi bir kere yatay düzlem üzerinde durmakta olan bir L cisminin kütlesinin ne olduğu önemli değil. Bu isterse sürtünmeler önemsenmiyor bir kere. 1 ton olsun, burada 1 gram olsun, biz onu aşağı alırız. Eşit de olsa aşağı alırız. K daha büyük olsa da aşağı alırız. Küçük olsak da aşağı alırız. Bunu bilemeyiz. Yani bize başlangıçta vermedikleri için bu kalır. Zaten kesinlikle olmasının sebebi de bu. Tekrar ediyorum. L'nin, N'nin kütlelerinin ne olduğunun bir önemi yok. Buraya ne koyarsanız burası yatay ve sürtünmesiz olduğu için sizi bu tarafa doğru götürecektir, hızlandıracaktır. Şimdi L'nin kütlesi N'ninkine eşittir. Bunları arkadaşlar onlar söylemediği sürece konuşamayız. Yani karşılaştırabileceğimiz bir durum yok. Ben bunun ağırlığını göstersem ne olur Allah aşkına bak. MLG ya, buradan da tepki kuvveti var. Bu buna eşittir diyeceğim. Ne ile nasıl karşılaştırayım ben bunu? Yani ne derken tepki kuvveti, bunun ismi ne değil yani. Tamam. Bakıyorum T1 gerilmesi büyüklüğü T2'ninkinden büyüktür. Yani büyüklük sayısal değer olarak bakıyor. Şimdi L cismi yani çok net bir şekilde sağ tarafa doğru T1 ile çekiliyor. Bu tarafa doğru T2 var. Bu tarafa doğru yani sağa doğru hızlanıyorsam bir kere T1'in değeri T2'ninkinden büyüktür. O zaman T ip gerilmesinin büyüklüğü T2'ninkinden büyüktür. Bu doğru. Bunları konuşamıyoruz demiştik. Bu soruda başka ne söylenebilirdi? Buradan K'nin ağırlığı yani GK diyeyim, hani uzun uzun şöyle yapmayayım, büyüktür T1 diyebilirdik. Bunu da söyleyen olmadı. Bu ağırlıklara takmış şekilde yani bunları sorgulamışız. Onlar söylemediği sürece biz bunu söyleyemeyiz. Yanıtımız Ceyhan oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 5. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi bir sistem verilmiş, yargılarından hangileri yanlıştır diye soruyor. M, 2M, 2M'den oluşan bir sistem var. Bu sistem sabit hızla hareket ediyormuş. Yani sabit hız varsa bir sistemde o zaman biz ne diyoruz? Buradaki net kuvvet sıfırdır diyoruz. Şimdi yalnız dikkat edin, ne tarafa gittiği söylenmedi. Acaba bu sistem sola doğru gidebilir miydi? Yani sola doğru giderse şöyle bir sıkıntı oluyor. Yani bakalım bir. Yani burada mg kuvveti var. Burada 2 mg kuvveti var. Nasıl olacak bu? Sürtünme olmazsa, bak sürtünme olmazsa sola doğru gitmen, hele hele sabit hızla gitmen mümkün değil. Çünkü hareket yönüne ters olan kuvvet daha büyük. Seni ilk önce yavaşlatırlar, durdururlar. Sonra da ters yönde götürürler. Ama sistem sabit hızla gidiyormuş. Şimdi acaba yani sağ tarafa doğru gidebilir miyiz diye bakıyoruz. Yani sabit hız olabilir mi? Şimdi bakın, net kuvvetin sıfır olması lazım. Net kuvvet sıfır olacak. Şimdi 2 mg götürmeye çalışıyor. Mg engellemeye çalışıyor. O zaman şurada bir sürtünme kuvveti olsa, bu sürtünme kuvvetinin değeri mg olsa, o zaman götürmeye çalışan kuvvet 2 mg, engellemeye çalışan kuvvetlerin de toplamı 2 mg. Net kuvvet 0 oldu. O zaman sistem sabit hızla hareket edebilir. Şimdi bu durumda artık önermeleri okuyabiliriz. Ne tarafa gittiğimizi bulduk çünkü. İp gerilmelerinin büyüklükleri birbirine eşittir. Çok rahat şu 2M'den bunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bu tarafa doğru T2 dediğimiz, yani bu sistemde her cisim o zaman sabit hızla gidiyor. 2 mg'lik bu kuvvet varsa bu ipteki gerilme yani T2'de 2 mg'dir. Net kuvvetin 0 olması için. Bakın net kuvvet 0, sabit hızla gitsin. T2 o zaman ne oldu? 2 mg. Bu bir. Aynı mantıkla T1 de burada. Bu da yukarıya doğru sabit hızla gidiyor. T1 de mg'ye eşit olmak zorunda net kuvvetin 0 olması için. O zaman ben buradan da T1'i gösterebilirim. Burası da mg'dir. Sürtünme kuvveti de yani burada var. Fs eşittir mg değerinde. Şimdi ip gerilmelerin büyüklükleri birbirine eşit olmadı. Bir diğerinin iki katı hatta. Bu yanlış oldu. Efendim, X cismine bağlı ip kesilirse, wow. Şimdi dikkat. T1 neydi? Mg. Bu kesilirse T2 artar. Neden? Bakalım şimdi olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Yanlışları buluyoruz. Bu hızlanmaya başlar. Niye? Çünkü 2 mg var. Artık sadece sürtünme kuvveti kaldı. 2 mg sürtünme kuvvetine baskın gelir. Bunu hızlandırmaya başlar. Bu tarafa doğru hızlanmaya başlarsanız şuradaki 2m için konuşuyorum. Şimdi burada 2 mg vardı. Yukarıya doğru da T2'nin yeni durumu var. Eskiden birbirine eşitlerdi bunlar. Bu tarafa doğru hızlanırsa ivmeniz de aşağıya doğru olur. Net kuvvet de aşağıya doğru olur. O zaman 2mg artık T2'den yeni durumdan büyük olur. Eskiden eşittin. Şimdi 2mg senden büyük. O zaman sen 2mg değilsin artık, daha azsın. T2'de ne olmuş? Azalma olmuş. Bu da yanlışlar arasına girdi. Wow. T2 artar dedi. Hayır diyoruz. Yani sonuçta azaldığını söyledik. Net. Y cismine bağlı ip kesilirse T1 azalır. Şimdi bakalım. Bu da kesilirse ne olacak? Şimdi biz sağa doğru gidiyorduk. Sürtünme kuvveti hareketimize ters yönde. MG hareketimize ters yönde. O zaman hani ivme hareket yönüne ters yönde olacak. Yani yavaşlamaya başlayacağız. X cisminden giderek söylüyorum bunu. Tamam mı? Yukarıya doğru T1 vardı. Aşağıya doğru MG vardı. İlk başta T1 eşittir MG idi. Sonra ne oldu? Burada T1 üssü diyelim artık. Burada da MG var diyelim. İvme hareket yönüne, hani bu tarafa doğru hareket yönü vardı ya, hareket yönüne ters bir ivme olacak. O zaman net kuvvet ters yönde olacak. MG o zaman T1'in değerinden, hani T üssü, T1 üssü değerinden karşılaştırıldığında daha büyük olacak. Şimdi eskiden eşittin. Burada ne olmuş? Azalmış. O zaman ne oldu? T1 azalır diyor. Doğru oldu. Ben buna çek atıyorum. Yanlışları soruyordu. 1 ve 2 yanlış olmuş oluyor. Bayağı zorlayıcı bir soru oldu. 5. sorunun yanıtı Ceyhan'a gitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 6. sorunun çözümünde tekrar birlikteyiz. Şimdi burada doğrusal yörüngede hareket eden bir aracın hız zaman grafiği verilmiş olup 0t zaman aralığında aracın yaptığı yer değiştirme, yani buna x diyelim. Bu biliniyormuş. Ondan sonra t süresi biliniyormuş. O zaman bu alan bize yer değiştirmeyi verdiğine göre V0 çarpı t bölü 2 yaparsak x verildi, t verildi. O zaman biz V0'ı buluruz. Cismin o zaman ilk hızı hesaplanabilir. Bu doğru. Şimdi cismin yavaşlama ivmesi bulunur mu? Tabii ki de bulunur. Eğimden bakıyoruz biz burada. Yani V0 hızım vardı. Onun sıfıra indiğini görüyorum ben. Hızımdaki değişiklik, yani delta V dediğim şey eksi V0'dır. Yavaşlama ivmesi değerinde. Burada da T var. O zaman ivmeyi delta V bölü delta T'den yani yazabiliyorum. Burası eksi V0 kadardı ki ben onu hesaplamıştım. T de zaten verilmişti. O zaman yavaşlama ivmesini bulabilirim. Bu tamam. Cismi etki eden net kuvvet. Şimdi F net nasıl yazılıyordu? F net eşittir M çarpı A. Tamam, biz ivmeyi bulduk ama kütleyi vermediler. Dolayısıyla net kuvveti bulmanız söz konusu değildir. Hesaplanamaz. Yani bu verilenlerle bunları hesaplayamazsınız. Yanıtımız Ceyhan oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 7. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi şekildeki eğik düzlemin eğim açısı teta iken M kütleli cisim bir ilk hızla fırlatıldığında sabit hızla hareket etmektedir. Bu nasıl oluyor? Şimdi sizin burada aşağıya doğru indirmeye çalışan kuvvet mg sin teta'dır. Net. Bu bir. Burada hareketinizi engellemeye çalışan birileri olmalı, sürtünme kuvveti olmalı. Başka türlü sabit hızla gitmeniz söz konusu değil. O zaman ne olacak? Bu iki kuvvetin büyüklük olarak birbirine eşit olduğunu söylemek durumundayız. Başka türlü olmaz bu. Şimdi sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Hayır. Bu mg sin alfa dediğimiz kuvvet gördüğünüz gibi, yani sin alfa kısmına baktığınız zaman hani bu sıfırla, yani sonuçta sin teta diyelim, alfa dedim pardon, bir arasında değer alır. Yani sonuçta mg ile sin teta'yı çarptığımız zaman burada mutlaka bir küçülme yaşanıyor. Bütün ağırlığını veremiyor. Bileşeni mg sin teta sonuçta. Bileşeni sürtünme kuvvetine eşit. Cismin kendi ağırlığı yani şuradadır. Bak şöyle göstereyim ben onu. Şöyle yaptım. Bu mg'dir, tamam mı? Burada bunu eğik düzleme dik ve eğik düzleme paralel olacak şekilde bileşenlerine ayırırsak şöyle yaptığımız zaman burada da böyle. Şimdi bak dikkat, burası 1, burası da 2. Şuradaki açı teta olacak. Açının karşısındaki kenar sinüstür. Mg sin teta. Burası da mg yüzeye dik basan komşum ya kosinüs, kosinüs teta. Böyle ifade edilebilir. Burada hipotenüs şeklinde duran mg'dir. Yeşil bileşenlerden kesinlikle daha büyüktür. Yani mg sin teta sürtünme kuvvetimize eşitti ya. Mg sürtünme kuvvetinden büyüktür. Bu eşittir diyor. Yanlış diyoruz. Peki. Efendim, teta açısı artırılıp cisim serbest bırakılırsa ne olur? Şimdi siz bu teta açısını arttırdığınız zaman bu cismin burada mesela şöyle düşünün bakın. Bir cismin bütün ağırlığıyla yere bastığı durum yüzeyin yatay olduğu durumdur. Böyle yaparsanız yüzeye daha küçük kuvvetle basar. Böyle yaparsanız artık hani tutunmakta zorlanır. Belki de düşer. Yani siz burada açıyı arttırdıkça benim yüzeye olan hani o etki tepki dediğimiz kuvvetim azalır. Ben yüzeye daha az basarım. O zaman sürtünme kuvveti de K çarpı N olduğuna göre N azalırsa sürtünme kuvveti de azalır. Sen temas etmemeye başlarsan sürtünme kuvveti de azalacaktır. Ha bir de üstüne üstlük bu yetmiyormuş gibi seni aşağıya indirmeye çalışan kuvveti de yani mg sin teta'yı da beslemeye başlıyorsun. Açıyı büyüttükçe buradaki sin teta değeri büyüyecek. Seni aşağıya doğru çeken kuvvet giderek artacak. O zaman hem sürtünme kuvveti azalıyor, hem beni aşağı indirmeye çalışan kuvvet artıyor. O zaman çılgınca aşağıya kaymak isterim. Sabit hızı bırakın, hızlanmaya başlarım.
Şimdi o zaman dedi ki cisim serbest bırakılırsa harekete geçmez. Nasıl geçmez? Hızlanarak gider yani. Hızlanarak gider. Çünkü artık mg sin theta kuvveti sürtünme kuvvetinden büyük olmuştur. Bu da yanlış oldu. Çünkü harekete geçmez diyor. Hep ters cümleler kurmuşuz gördüğünüz gibi. Theta açısı azaltılırsa, yani bunu yaparsan bu sefer hani buradan buraya gelirsen N artmaya başlar. Çünkü cisim yüzeye daha sağlam basmaya başlar. Dolayısıyla sürtünme kuvveti K çarpı N'ydi. K sürtünme katsayısı, N'de tepki kuvveti. Bu artarsa o zaman sürtünme de artar. Ha bir de neydi? Şu kuvvet vardı. Hani mg sin alfa dediğimiz yazık kuvveti, şimdi artık yazık kuvveti diyorum. Çünkü açıyı küçültmeye başladığınız zaman bu açı küçülürse o zaman sin theta değeri de küçülür. Bizi aşağıya doğru çekip götürmek isteyen kuvvet de küçülür. Bir de sürtünme coştu peşinde. Mümkün değil yani. Serbest bırakıldığında harekete geçmen mümkün değil. Cümleleri ters kullanaraktan ikisini de hatalı hale getirmişiz bilerek. Serbest bırakılır düzgün hızlanır. Hayır, yerinden bile kıpırdamaz. Bunların hepsi yanlış oldu. Yanıtımız Edirne oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni konuşabilirsem. 8. sorunun çözümünde birlikteyiz. Bakalım sürtünmelerin önemsenmediği ortamda şekildeki konumdan serbest bırakılan cisim eğik düzlemin alt ucuna t sürede ulaşıyor. Tamam. Buna göre H yüksekliği sabit kalmak şartıyla, bak dikkat, H yüksekliği sabit kalmak şartıyla T hareket süresi hangilerine bağlıdır denmiş. Tamam, bir bakalım. Beni aşağı indirmeye çalışan kuvvet mg sin alfadır. Sürtünmede olmadığına göre F net eşittir M çarpı A'dır, tamam mı? Bu mg sin theta sin alfa ne diyorsanız eşittir MA'dır. Yani benim hızlanma ivmem kütleden bir kere bağımsız. Kütleyi M yapmışsın, 2M yapmışsın hiç fark etmez. Ben gene aynı şekilde hızlanmaya, aynı şekilde aynı yolu almaya devam edeceğim. O zaman yani bu iş kütleden bağımsız olduğuna göre bir kere bir gitti. Bunu bir patlattık. Birin olduğu her şey çökmüş oldu. Şimdi eğim açısı diyor. Sen şimdi burada eğim açısını arttırırsan ivme artar. Eğim açısını azaltırsan ivme azalır. Neden bunu söylüyoruz? Sonuçta yani baktığınızda hızlanarak iniyorsunuz ya aşağıya doğru baktığınızda burası diyelim ki t süre, ulaştığınız hız da v, kat ettiğiniz yol da x. Sizin burada yani şu aldığınız yol v çarpı t bölü 2 ile bulunuyor. Peki v nedir? A ivmesiyle t süre hızlandın. O zaman burası AT'dir. Yani burası şöyle yazılabilir. AT çarpı t bölü 2 diye. Yani ivme ile kat ettiğim yol doğru orantılıdır. Yani dolayısıyla da sürede karesiyle hani oran, yani şöyle diyeyim, x eşittir 1 bölü 2 AT kare yazıldığında sen süre ile x'i orantılayabilirsin. İvme ile x'i orantılayabilirsin. Eğim açısına tabii ki de bağlı. Eğim açısını arttırırsanız o zaman ivme artar. İvme artarsa da o zaman Sen aynı yolu daha kısa sürede alırsın. Yani net bir şekilde. Bir de G yer çekimi ivmesi var. O da bak burada duruyor. Hepsi bunların dikkat ederseniz ivmeyi doğru orantılı olacak şekilde etkiliyor. G yer çekimi ivmesini artırırsanız sonuç olarak ivmeniz artar. O zaman aynı yolu daha kısa sürede alırsınız diyoruz. Evet, bunların hepsi yani artırılırsa onlara bağlıdır ama M kütlesine asla bağlı değil. O zaman sorumuzun yanıtı Edirne oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.